Herkese merhabalar. Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arduino uygulamaları yapmaya devam edeceğiz. Arduino uygulamalarından seri ekran ile hata bulma uygulaması yapacağız. Dilerseniz hemen uygulamamıza başlayalım. Bu uygulamada kullandığımız malzemeler bir adet Arduino Uno, bir adet breadboard, iki adet L E D, bir adet buton, üç tane de direncimiz var. Bu dirençlerin iki tanesi iki yüz yirmi ya da üç yüz otuz ohm seçilebilir L E D'in önüne bağlamak için. Bir tanesi ise on kilo ohm olacak butona bağlamak için. Programımızı yazarken önce açıklama satırını yazarız. Bunu yazmak zorunda değilsiniz ama ben yazıyorum. Hangi devreyi yaptığımı bilmem için. Çünkü çok devre var bilgisayarımda ve hepsinin başlıklarını bu şekilde yazıyorum. Taksim yıldız, istediğim açıklama yıldız taksim, yani seri ekran ile programdan hata bulma. Yıldız taksim diye kapatarak açıklama satırımı yazdım ve bu satır normal programdan bağımsız çalışan soluk renkli bir açıklama satırı olur. Onun dışında önce ben tanımlama yaparım. Tanımlamada herhangi bir veri türünde bir değişken tanımlayacağım ve bu değişkenleri pinlere atayacağım. Int veri türünde L E D birimi altı nolu pine, L E D iki değişkenimi yedi nolu pine, buton değişkenimi ise sekiz nolu pine tanımladım. Onun dışında kuracağım devrenin özelliği şu. Benim iki tane L E D'im var, bir tane butonum var. Butona bir kez bastığımda L E D'imin birincisi yanacak. Bir daha bastığımda L E D'imin ikincisi yanacak, ikinci L E D'im yanacak. Bir daha bastığımda iki L E D'im birden sönecek ya da hangi L E D'im çalışıyorsa sönecek. Şimdi bu programda benim sayaç değişkeni kullanmam lazım ki birinci basış ikinci basışı sayması için, butonun kaçıncı kez bastığını sayması için programın sayaç değişkeni kullanmam lazım ve bu değişkeni ben int sayaç eşittir sıfır şeklinde tanımlıyorum. Buradaki sıfır, sıfır değerini verdim. Bir daha bastığımda bir olacak, bir daha bastığımda iki, bir daha bastığımda üç. Bu şekilde gitmesi için sıfırdan başlattım. Sıfır değerini verdim. Onun dışında bir de ben gecikme değişkeni tanımlıyorum. Ona da üç yüz değerini verdim. Şimdi artık ben delay komutunu kullandığımda, e, gecikme yazabilirim içine. üç yüz yazmama gerek yok artık. Tanımlamalarım bunlardı. Gecikme değerini tanımladım ve ilk değerine üç yüz yazdım. Bundan sonra ben artık giriş ve çıkış pinlerimi tanımlamam lazım. Biliyorsunuz void setup fonksiyonunda pin mode komutuyla tanımlıyordum. Pin mode L E D bir output. L E D birim, L E D birimin olduğu pini, yani altı nolu pini çıkış. Pin mode L E D iki output. Pin mode buton input. Bakın buton bir giriş elemanı olduğu için bunu giriş olarak tanımladım. Input.
Benim elemanlarım bunlardı zaten. L E D birim, L E D ikim ve butonum. Giriş ve çıkışları tanımladım. Artık ben seri ekran kullanacağım için bu devrede. Çünkü benim bastığımda sayacım sayarken seri ekranda bunu gözlemlemem lazım ve bir hata olduğunda seri ekranda görmek için seri ekranı çalıştırmam lazım. Biliyorsunuz daha önceki derslerimizde söylemiştim. Seri ekranı çalıştırmak için serial begin komutunu kullanıyorduk ve içine dokuz bin altı yüz yazıyorduk. Bu baud hızıydı. Onun dışında serial print ln butona basınız. Serial print ln tire ile çizdim. Yani butona basınız yazacak ve altına bir çizgi olacak. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama ben yaptım. Hani butona basınız komutu gelsin ondan sonra basalım diye. Böyle bir şey tasarladım ve ne an-, anlama geldiğini de anlatıyorum. Serial print ln butona basınız dediğimde benim programda butona basınız yazacak. Ln yazdığım için, yani serial print ln olduğu için de alt komuta geçtim. Serial print ln, bakın iki tane tırnak içinde çizgi var. Kesik çizgilerden oluşan bir çizgi var. Butona basınız ve çizgi olacak. Ondan sonra benden butona basmamı isteyecek. Tanımlamalarım bu kadar. Bu en başta çıkan ve döngü içinde olmayan tanımlamalarımdı. Artık döngümü kurabilirim. Döngümde bildiğiniz gibi, e, benim bir tane butonum var ve ben bu butona basılırsa, butona basılırsa sayacı arttır şeklinde bir denklem kuracağım. Eğer butona basarsam sayacı bir arttır. Butona basarsam sayacı bir arttır. Butona basarsam sayacı bir arttır şeklinde. Yani butona her basışta sayacın bir artacağı bir denklem kurmam lazım. O yüzden if komutunu kullanacağım. Bakın butona basılırsa dedim. S S A eğer komutu if'ti. If digital read buton bir. Yani buton, buton uçları lojik bir olursa, yani butona basılırsa, butona basıldığı okunduysa digital read buton eşittir eşittir bir. Ne olacak? Sayaç artı artı. Bunu da anlatmıştım. Artı artı gelince artı bir ekleniyor anlamına gelir. Sayaç artı artı demek sayacı bir arttır demek. Ondan sonra serial print sayaç değeri. Bakın sayaç değeri yazdım seri ekranıma. Sayaç değeri eşittir. Serial print yazdığım için de bundan sonra yazacağım şey sayaç değeri eşittirin yanına gelecek. Bildiğiniz gibi. Serial print ln yazsaydım altına gelirdi. Serial print yazdım. Sayaç değeri eşittir dediğimde bundan sonra yazacağım şey onun yanına gelecektir. Serial print ln sayaç. Evet, şimdi burada sayaç değeri kaç olduysa onu gösterecek. Serial print ln'de onu gösterecek. Sayaç değeri bir olduysa bir, iki olduysa iki, üç olduysa üç. Burada en başta sayaç değişkeni tanımlamıştım. İşte bu değişkeni de bunun içine yazdım ve bir tane gecikme koyuyorum buraya. Delay gecikme dedim. Çünkü seri ekranın bu, e, değişimleri algılayabilmesi için belli bir gecikme süresi vermemiz gerekli. O gecikme süresini de en başta üç yüz olarak tanımlamıştık.
Artık ben devremi çalıştırabilirim. Burada ne yaptım şimdiye kadar? If digital read buton eşittir eşittir bir diyerek butona her basışta sayacım bir arttır ve bu sayacın bir artışını seri ekranda göster yaptım. Devam ediyorum. Eğer sayaç bir olduysa, bakın sayaç eşit eşit bir, eğer sayaç bir ise digital write L E D bir bir. L E D biri yak. L E D bire beş volt gönder. Serial print ln L E D bir yandı. L E D bir yandı yaz. Seri ekrana da L E D bir yandı yazacak bunu yaptığım zaman. Sayaç bire eşit olduğu zaman, yani butonu bir kere basıldığında L E D bir yanacak ve L E D bir yandı yazacak. Devam ediyorum. Bakın her açtığım süslü parantezi kapatıyorum gördüğünüz gibi. Her açtığım süslü parantezi kapatıyorum. Bu arada açık olanları da en sonda kapatacağım zaten. Eğer sayaç iki olduysa, yani iki kere bastıysam sayaca, süslü parantez açtım. Digital write L E D iki bir, yani L E D ikiye beş volt gönder. L E D ikiye bağlı, yani L E D iki değişkeninin bağlı olduğu pine beş volt gönder demek bu. beş volt gönderince de L E D iki yanmış oluyor ve serial print ln L E D iki yandı. Seri ekrana L E D iki yandı yaz. Süslü parantezi kapattım. Eğer sayacım üç olduysa, yani butona üç kere bastıysam, süslü parantezimi açtım. Digital write L E D bir sıfır, L E D birimi söndür. L E D birin bağlı olduğu pin altı nolu pine sıfır volt gönder. Digital write L E D iki sıfır, yani L E D iki değişkeninin bağlı olduğu pine, yani yedi nolu pine sıfır volt gönder. Serial print ln L E D'ler söndü yaz ve sayaç sıfırla. Ondan sonra süslü parantezimizi kapatıyoruz. Bak bu kapattığım süslü parantez buradaki süslü parantezim. Ondan sonra bir tane daha süslü parantez kapatıyorum. Bu şuradaki süslü parantezim, görüyorsunuz. Sonra bir tane daha kapatıyorum. Bu da gördüğünüz gibi void loop'un süslü parantezi. Eğer ben bunu Arduino programına yazarsam nasıl bir görüntüyle karşı karşıya gelirim? Uzun bir program olduğu için yan yana yazdım. Bakın buradan başlıyor. Buradan başlar. Buradan şu şekilde devam eder ve biter. Aynı size az önce yazdığım ve anlattığım gibi oluyor program. Yazdığımda da bu şekilde gözüküyor. Burada da birazcık bekletiyorum ki hani ekran görüntüsü alıp bundan faydalanmak isteyenler alsınlar diye. Peki ben bunu devre üstünde nasıl kuracağım? Breadboard'a nasıl kuracağım? Belirlediğim pinlerim altı ve yedi nolu pinler L E D bir ve L E D iki'mdi. sekiz nolu pin de butondu. Her zaman önce elemanlarımı yerleştiririm ben breadboard'umun üzerine. Hiçbir bağlantı yapmadan iki tane L E D'imi koydum. Bir tane de butonumu koydum. L E D'imin pinleri anot ucuna bağlanır. L E D'lerimin anot uçlarına bakın. altı nolu pini ve yedi nolu pini bağladım. L E D'lerimin katot uçlarına ise dirençleri bağlanır. Ön dirençleri iki yüz yirmi ohmluk ya da üç yüz otuz ohmluk seçilen dirençler bağlanır. Hemen bakın katot uçlarına dirençlerimi bağladım ve dirençlerin diğer uçları eksi, eksiye bağlanır. Peki hocam neye göre eksi? Şuna göre eksi. Arduino'nun G N D ucunu biz eksi kabul ederek buradaki dirençlerin çıkışını bağlarız. L E D bağlantım bu kadar. Peki buton nasıl bağlanıyor? Butonda bildiğiniz gibi, e, pull up ve pull down direnç bağlantılı butonlarımız vardı. Hangi buton tipini bağlıyorsak ona göre bir bağlantı, e, çeşidimiz var. Biz burada gördüğünüz gibi beş volt uyguladık butonumuzun bir tane ayağına. Bakın şuradan beş voltumuzu gördüğünüz gibi aldık buraya. Buradan zaten akım buradan devam ediyor. Butonumuzun bir ayağına girdim. Diğer ayağına ise bir tane direnç, on kilo ohmluk direnç ve eksiye aynı yerden bizim programda yazdığımız pine, yani sekiz nolu pine gittim. Bağlantım bu kadar. Bu bağlantıyı yaptığımda programım hatasız çalışacaktır. Ve ben kendim bir hata yaparak bu programda bu hataların seri ekranda gözlemlenmesini sağlayacağım. Dilerseniz hemen uygulamamızı yapıp nasıl hataya nasıl reaksiyon veriliyor bunları gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, tekrar buradayız. Şimdi ben size az önce anlattığım devreyi kurdum breadboard üzerine. Devremde bildiğiniz gibi bir tane butonum vardı, iki tane de ledim vardı ve butondan ledleri kontrol edecektim ve bu kontrolü seri port ekranından da gözlemleyecektim. Olayım buydu. Butonumu koydum. Butonuma bir tane direnç bağladım. Bu direncim eksiye, yani Arduino'nun G N D ucuna gidiyor. Onun dışında butonumun aynı direncin girdiği ayağını butonumu yazdığım sekiz nolu pine bağladım. Butonumun boşta kalan ayağını ise beş volt verdim. Buton bağlantım buydu. Ledlerim ise her zaman yaptığım bağlantı. Ledlerimi yan yana koyuyorum. Anot uçlarına programda yazdığım pinleri, birisine altı, birisine yedi nolu pinleri bağladım anot uçlarına. Katot uçlarına ise üç yüz otuz ohmluk dirençlerimi bağladım ve bu dirençleri yine Arduino'nun G N D ucuna gönderdim. Bağlantı şeklim bu. Bu bağlantıyı kurduktan sonra artık yazdığım programı Arduino kartına yükleyebilirim. Hemen gelin yükleyelim beraber. Buradan kontrol et yapıyorum ilk önce. Her zaman çalışmamı derlerim. Herhangi bir hata var mı yok mu gözlemlerim. Onun dışında yükle yapıyorum. Yükleniyor şu an. Yükleme tamamlandı. Artık ben seri ekranımı açtığım zaman butonla ledlerimi kontrol edip bunu burada gözlemleyebilirim. Bakın butonuma şu an basıyorum bir kere. Sayaç değeri bir, led yandı. Bakın led yandı. Bir daha basıyorum. Sayaç değeri iki, led iki yandı.
Sayaç değeri üç, ledler söndü. Şu an herhangi bir hatam yok. Tekrar yapıyorum. Sayaç değeri bir, led bir yandı. Gerçekten de yandı gördüğünüz gibi. Sayaç değeri iki, led iki yandı. Yandı. Sayaç değeri üç, ledler söndü. Şu an bir hatam yok. Benim bu programı yazmaktaki amacım şuydu. Eğer benim yaptığım devrede bir hata varsa bunu seri ekrandan gözlemleyebileyim. Mesela şimdi ben burada butonumun direncini çıkarsam yerinden. Bakın ledler anormal bir şekilde çalışmaya başladı ve ekran sürekli olarak mesaj veriyor. Demek ki burada bir hata var. Bu hatayı nasıl yapacağım? Hemen devreye bakacağım ve butonumu e, direncini koyarak yerine hatamı çözeceğim. Hemen tekrar eski haline getirelim ve şuradan çıkışı temizle yapalım. Bir sıfırlayalım ortayı. Şu an çıkışımız temizlendi. Bakın sayaç değeri bir, led bir yandı. Sayaç değeri iki, led iki yandı. Sayaç değeri üç, ledler söndü. Şu an bir sorunum yok. Mesela benim ledimin ikinci ledimden bir tane şey aldım ben. Direncimi çıkardım. Şu an ikinci ledimin katot ucu eksiye bağlanmıyor bir direnç üzerinden. Bakalım ne olacak? Sayaç değeri bir, led bir yandı. Gerçekten de yandı gözlemlediğiniz gibi. Sayaç değeri iki, led iki yandı diyor ama led iki yanmadı. Heh, o zaman ben burada diyeceğim ki hatayı seri ekranında yandı gösteriyor ama burada yanmadı. Demek ki bu donanımsal bir hata. Yazılımsal bir hata değil. Donanımsal bir hata olduğu için hemen gelip yaptığım deney tahtamda herhangi bir eksiklik var mı ona bakacağım. Eksikliğim de zaten çok net bir şekilde belli. Eksiyle bağlantısı yok. Buradan bağlantıyı verdiğim zaman tekrar dirençle beraber ledim yandı gördüğünüz gibi. Herhangi bir sorun yok. Ledler söndü. Sayaç değeri üç, ledler söndü. Peki hep donanımsal hatalar mı oluyor? Hayır, yazılımsal bir hata da olabilir. Bakın şimdi ben bunu kapatayım. Şu şekilde. Burada mesela led bir yandı. Bunu buradan çıkartıyorum. Siliyorum. Sildim ve kartıma yükledim. Yazmayı unuttum mesela. Led bir yandı, yazmayı unuttum ve bunu istiyorum çünkü hata var mı yok mu gözlemleyeceğim. Seri ekranımı açtım. Seri port ekranımı. Butona basınız. Butona bastım. Sayaç değeri bir. Led birim yandı bakın. Ama ekranda led bir yandı yazmıyor. İşte bu bir problem. Ekranda led bir yazmıyor. Bu bir yazılımsal problem. Bakın bir daha bastım. Sayaç değeri iki, led iki yandı. Sayaç değeri üç, ledler söndü. Diğerlerinde yazıyor fakat led bir yandı yazmıyor. Çünkü az önce silmiştim ben bunu. İşte bu yazılımsal bir problemdir ve ben bunu gördükten sonra hemen ne yapıyorum? Geliyorum burada. Tekrar yazıyorum bunu. Bu şekilde yüklüyorum.
Yükleme tamamlandı. Yükleme tamamlandıktan sonra seri port ekranımı açıyorum. Butona basınız. Sayaç değeri bir, led bir yandığı gözlemledim ve arızamı hemen buldum seri ekran üzerinden ve çözdüm. Herhangi bir sorunum yok şu an. Sayaç değeri iki, led iki yandı. Size anlatacağım konu buydu bugün. Seri ekran ile yaptığımız bir devrede hata bulma konusuydu. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip abone olmayı unutmayın ki bu videoların devamı gelsin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.